Profesör Doktor Veysel Ulusoy'la Ekonomi Notları'na hoş geldiniz. Hocam şöyle başlayalım. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı hafta başındaki kabine toplantısından sonra şöyle bir şey söyledi. Kimse bizden faizleri düşürmemizi beklemesin dedi. Ve beklendik bir şey oldu bu açıklamanın ardından döviz kuru yeniden yükseldi. Sayın Cumhurbaşkanı bunu niye söylüyor? Yani şimdi galiba 26'sında bu ayın para politikası kurulu toplantısı ama yani orada onu söyledi ve döviz kuru yeniden 17-20'lere doğru tırmandı. Hatırlayalım, yani 21 Aralık'ta 18 lirayı gördükten sonra aynı gün kur korumalı mevduat açıklandıktan sonra 10 liralar seviyesine düşmüş, 12'ye sabitlenmiş, sonra yavaş yavaş 13, 14, 15, 16 derken 17'yi gördük. Neden böyle, niye böyle bir şey söyleniyor sizce?
Yani yanıtı aslında şu, yani kim faizi düşürmelerini bekliyormuş ki? Yani veya yükseltmelerini bekliyormuş ki? Faiz kararını veren devlettir. Daha doğrusu Merkez Bankası'dır ama bağımsız olmadığı için direkt devlettir, belli kurumlardır. Faiz de şu anda kimsenin yorum yaptığı, faiz konusunda yorum yaptığı yok ekonomistler. Çünkü artık faizin Türkiye'de bir gösterge olmadığı, faizin tamamen siyasetin bir oyuncağı olduğu ve zaten temelde de verdiği zararın tamamen toplum tarafından içselleştirildiği bir durumu yaşıyoruz. Yani gördüğümüz zararı bundan sonra daha feci bir şekilde görmeyeceğiz büyük ihtimal. Düşürse de yükselse de. Hatta ben size bir şey söyleyeyim. 14-28 yapsa bile döviz kurunda o kadar fazla bir düşme beklenmeyecektir, olmayacaktır.
Yani %14, %28 olsa bile döviz kurunda bir...
Küçücük bir iştah ama zaten çok eksilerde olduğu için reel faiz bir önemi olmayacaktır. Yani Sayın Nebati'nin dediği gibi zaten göreceğimiz en büyük zararı gördük orada. Hatırlar mısınız? Hani TL zaten düşeceği kadar düştü, bundan sonra düşmez ve benzeri diye. Dolayısıyla faize karşı tepki ya da esneklik, diğer faktörlerin esnekliği hemen hemen sıfır şu anda. Siz de ben de çok iyi biliyoruz. Şu noktada faiz kelimesi tamamen dini, siyasi ve seçim aracı olarak kullanılıyor. Hele hele durup dururken söylenmesi bana çoğu zaman manipülasyon olmasa bile spekülasyon olarak geliyor. Biliyorsun spekülasyon suç değildir ama manipülasyon suçtur. 20 Aralık'taki, biraz önce vurguladınız ya, 20 Aralık'taki karar çok sorgulanması gereken bir karardı. Yani 18'den 11'e düştü ve benzeri. Sorgulanması gerekir derken zamanlaması bakımından sorgulanması gerekirdi. Ya da söylendiği saat bakımından sorgulanması gerekir. O da şu: neden bir devlet kurumu ya da bir devlet başkanı ya da işte cumhurbaşkanı ekonomiyle ilgili çok önemli bir haberi piyasalar kapalıyken verir? Yani piyasalar kapalı derken sizin benim elimiz bağlı, hemen dövizimizi satıp döviz alacak ya da onu TL'ye geçirecek olanağımız sıfır.
Sadece bunu yapabilecekler finansal piyasalardaki FX piyasalarına kontrollü olanlar veya giriş olanlardı. Devlet artı belli gruplardı. Ya bu yana sorgulanması gereken bir şeyi hala ben elimde tutuyorum. Ne zaman söyledi Cumhurbaşkanı o kelimeyi bilmiyorum ama saati büyük ihtimal gündüz saatlerindeydi değil mi? Ya gündüz saatlerindeyse ona karşı opsiyon alman hızlı olabilir ama şu noktada örneğin
Kabineden sonra konuştu. Nasıl mı diyorsunuz?
yine mi akşamda?
Tabii tabii akşam konuştu.
Yine işte gariplik burada yani. Şimdi akşam konuştuğu zaman devletin en büyüğü ya da işte karar vericilerin en büyüğü akşam konuştuğu anda rasyonel tüketicinin, rasyonel üreticinin eli kolu finansal piyasalara da bağlıdır. Hiçbir şey yapamaz o noktada. Ne bankadan bir döviz transferi,
Saatine bakacağım. 4'te falan da konuşmuş olabilir yani. Şimdi tam
yine ama yine opsiyonlar yine fark etmez orada. Gündüz konuşmuşsa spekülatif bir yaklaşım vardır. Yani bir 15-20 kuruş döviz kurunda oynamaya sebep olur. Akşam konuşmuşsa daha kötüdür, daha fecidir yani. Dolayısıyla ben son dönemde, son 4-5 yılda özellikle karar vericilerin, özellikle en önemli karar verilecek noktalarda konuşanların çoğu konuşmalarının planlı ve programlı, bilerek, isteyerek olduğu kanaatindeyim. Hatta son dönemde makalelerimizden bir tanesi yayınladık da biz bunu. Hem Türkiye'de hem Amerika'da özellikle Trump döneminde yapılmış bir makaleydi. Başkanların ya da yüksek derecede karar vericilerin her bir konuşmasının anlık finansal piyasalardaki yansımasını ölçtük biz. O yansımayı Türkiye'ye baktığımda ben hemen hemen şöyle gündüz saatlerinde konuştuklarında kurlarda eskiden 20-25 kuruş bir sıçrama olurdu.
ne çıkıyor?
Ve bu halkın zararına olurdu ve enflasyon etkisi hemen hissedilirdi. Akşam saatlerindeki de inanılmaz derecede yoğun bir şekilde finansal piyasalarda temel oyuncuları karlı çıkartırdı. Temel oyunculardan kastım finansal piyasalara 24 saat bağlı kalanları. 20 Aralık'taki olay çok ciddi bir olay ve Anadolu'daki çoğu kimseyi kendini güvenli limana koymak isteyen, telaşla 14-15 liradan dolar ya da euro alan o fakir halkı ya da çiftçiyi inanılmaz derecede fakirleştiren, en azından bir yılını söküp atan bir mekanizma yarattı. Bunu siz de ben de karar vericileri çok iyi biliyor. Sözün özü şu, her bir sosyal medya yansıması ya da işte söylemi ya da canlı televizyon ekranlarında başkanların konuşması, Maliye Bakanlarının konuşması inanılmaz derecede finansal piyasalarda oynaklık yaratıp halkı daha da fakirleştiriyor. Bunu bile bile konuştuklarını kanaatindeyim ben. Bunu bile bile yaptıkları kanaatindeyim.
Ama fazlasını da konuşmak istemiyorum.
Peki hocam 10 Haziran 2021'de dolar TL kuru 8.42, bugünlerde de 17.20'lerde geziyor. Yani Amerikan dolarının Türk lirası karşısında değer kazandığı değer son bir yılda, yani 365 günde %100'ün üzerinde. Bu tablo ne diyor? Yani Türk lirasının bu kadar değer kaybetmesi, işte bir ara biliyorsunuz Çin modeli, ihracata dayalı büyüme vesaire. Buralarda Türkiye'yi böyle bir sıçrattı mı ekonomik olarak, işimize yaradı mı bu doların Türk lirası karşısında değer kazanması ya da Türk lirasının dolar karşısında değer kaybetmesi?
Ekonomik politikalar, maliye politikası ve para politikasıdır. Belli birkaç aracı vardır. Temelde modellerle kurulur, verilerle analiz edilir ve 3-5 yıl sonrası tahmin ve programlanır. Tahmin edilir ve programlanır. Son dönemde, son 4 yıldan beri yeni ekonomi programlarıyla, orta vadeliler kalktı biliyorsunuz. Yeni ekonomi programları adı altında veya yeniden geliştirilmiş programlar ve benzeri adı altında ekonomik uygulamalar bir nedenselliğe değil de sonuca dayalı olarak isimlendirildi. Örneğin bir Çin modeli dendi. Temelde Çin modeli neydi? Cari açık vereceğiz. Biz kuru bilerek, isteyerek yükselttik. Bu ihracatımızı pompalayacak. İhracatımızı pompalayacak, ithalatı kısıtlayacak. Cari açık verip kuru sabitleyeceğiz belli bir noktada. Ya da işte kararlı bir hale getireceğiz. Dedik. Sebebi de şuydu. Zaten kur arttığı için o ismi verdik ona. Yani bir bahanenin arkasına sığındık. Bu dönemdeki yaklaşım şimdi de enflasyonu evet biliyoruz büyük bir problem. Onun adına hayat pahalılığı diyorlar. Aslında hayat pahalılığı enflasyonun bir fonksiyonudur. Enflasyonun yükseldiğini biliyoruz. Fark ediyoruz. Enflasyon yükseliyor ama onun getirisi büyümede oluyor. Yani büyümeden dolayı enflasyonu göz ardı ediyoruz. Enflasyon yükseliyor, karlar artıyor. Biliyorsunuz dar gelirler hep kaybediyor. Diğerleri karlarını artırdığı için ve dolayısıyla büyüme artıyor. Büyümeyi enflasyona tercih ediyoruz diye adına ne model dediler bilmiyorum ama sonuç olarak enflasyonu engelleyemedikleri için bir isim koydular. Türkiye dünyanın tam tersine gidiyor son dönemde. Yani süreç kontrol edemediğiniz sürece bir isim koyuyorsunuz, olumlu yönde bir isim.
Nasıl? Nasıl tam tersi gidiyor?
Yani büyüme varsa eğer o dönemde enflasyon inanılmaz derecede öbür tarafta yükseklere taşınmışsa enflasyonu biliyoruz ama büyüme için enflasyona katlanıyoruz.
Bir önceki programın ismi Çin modeliydi biliyorsunuz. Kur yükseliyor, tamam farkındayız. Ama zaten kur yükselince ihracat artacak, ithalat azalacak ve cari fazla vereceğiz. Dolayısıyla biz bunu tercih ettik gibi sonuca dayalı, kontrol edemediğiniz olumsuz sonuca dayalı bir isim veriyoruz. Zaten bizim bir programımız yok. Zaten bir ekonomi politikamız yok. Zaten kontrol ettiğimiz hiçbir yapı yok. 54 milyar dolar zaten eksi rezervdeyiz. 300 açığın 3. kanadı orada cari açık ödemeler dengesi bilançosundan sonra ve isim koymak için kendimizi yırtıyoruz. Çok kötü. Çok kötü ve çöküntünün diğer ismi Hilmi Bey bu. Çöküntünün diğer ismi.
Peki hocam, tabii siz pek bu kur konusunda tahminde bulunmak istemiyorsunuz ama Merkez Bankası geçtiğimiz günlerde piyasa beklenti anketi yayınladı. Orada ya ben yanılmıyorsam 17.57 gibi bir şey gördüm. Yani piyasa aktörleri 2022 yılı sonunda 17.57'lik bir dolar TL kuru olabilir dediler, diyorlar, düşünüyorlar. Bu gerçekçi mi? Yani hani şimdi bu geldiğimiz Haziran'ın daha ilk yarısı tamamlanmadan 17'leri aşmış bir kur var. Mesela süper bona çıkarsa bunu engelleyebilir mi? Yani siz nasıl bir dolar beklentisi içindesiniz?
Öncelikle bir noktayı vurgulamak isterim. Eğer süper bono çıkarsa, genelde kriz zamanlarında her zaman Türkiye Cumhuriyeti Devleti süper bono çıkarmıştır. Ya da işte ne bileyim enflasyona endeksli evet devlet tahvili çıkarmış.
Devlet tahvili.
Hatta bunu yabancılara satmıştı. Zaten temelde yabancılara satıyorsunuz. Bunun gündüz açıklanması gerekiyor. Gündüz saatlerinde saat 9-10 gibi. Akşam açıklanırsa suçtur. Akşam açıklanırsa yine söyleyeceğim, bilerek, isteyerek, planlı, kasten yapılmıştır diyeceğim o dönemde. Bunu bir kenara bıraktım. Acizliğin, çöküntünün bir kavramı yoktur. Yönünüzü şaşırırsınız. Yani gözünüze bir kara çaput bağlamışsınızdır, bez bağlamışsınızdır. Rastgele bir yerlere gidiyorsunuz anlamına geliyor. Türkiye şu anda o yolda. Bakmayın siz ihracatımız artıyor, şu oluyor, bu oluyor. İhracatın artış sebebi şu. Bir, biz ihracatta ve ithalatta ölçme sistemini değiştirdik 3 yıl önce. Yaklaşık 3 yıl önce de hatırlıyorsam. Yani aniden özelleştirilmiş ölçme sisteminden genelleştirilmiş sisteme geçtik. Bu şu demek, biz artık serbest ticaret bölgelerimiz var Türkiye'nin içinde. Oraya gönderdiğimiz ürünleri de ihracatımızdan sayıyoruz. Yaklaşık olarak %20-25 ihracatımızın fazlalığı oradan geliyor. Ama önemli artış doğal olarak Çin'de taşıma ücretlerinin, navlunların ve benzeri Taşıma ücretlerinin yükselişinden dolayı Avrupa'daki bazı ithal talepler Türkiye'ye kaydı. Yani pandemiden dolayı. Umarım geçici değildir ama iştahlı bir kayma. Fakat orada da küçük bir sorun var. Biz ihracat yaparken fakirleşiyoruz. Yani fakirleştiren büyüme dediğimiz kavram. İhracata dayalı bir büyüme var, fakirleşiyoruz. Ama ithalatımızın artması, yani daha doğrusu ihracattan daha fazla artması belimizi kıran en büyük etmen olarak karşımıza çıkıyor. Nereden bakarsanız bakın, dış ticaret dengesinde, cari dengede ve Merkez Bankası rezerv dengesindeki 300 açık belimizi tamamen kırmış durumda. Bundan çıkmanın yolu herhalde temiz bir seçim. Arkasından temiz insanların gelip yönetimi devralması, bakın devralması diyorum ve sistematik bir şekilde ekonominin gerektirdiği ne varsa uygulanması. O da istatistiki ve ekonometrik metotlar ve ileriyi gören tahmin metotlarının uygulanması. Bu kadar basit.
Peki erken seçim hocam sonbaharda gözüküyor mu?
Bence hiç de gerek yok. Ben de hiç gerek yok erken seçime. Artık kendimizi Haziran 23'tü galiba değil mi? Gelecek yıla ayarlayalım. Türk halkı da kendini ona ayarladı. Erken seçime gerek yok. O bir telaş getirir. Her bakımdan telaş getirir. Sadece siyasi partiler bağlamında demiyorum. Tüketici, yatırım, stok yatırımı, ihracat, ithalat ve benzeri her şeyde. Ama şu bir gerçek ki yeni bir seçim Türkiye'nin finansal piyasalarını daha durağan hale getirecektir. Daha iştahlı bir yatırımcı, özellikle doğrudan yabancı sermayenin çekildiği bir ortamı yaratacaktır. Ama o yaratma yeni bir parlamentoyla, yeni yüzlerle, yeni bir ekonomi takımıyla olacaktır.
Şöyle bir senaryo konuşuluyor. Asgari ücretlerde bir artış yaz aylarında, Temmuz gibi. Gıda fiyatlarında nispi bir düşüş kaynaklı enflasyonda geçici bir azalma. Efendim işte bu kirayı zaten böyle yaptılar. Ek göstergede işte o belli bir ferahlık getirdi. Belki bir miktarda işte EYT'lilerle ilgili bir düzenleme yapıp bir sonbaharda baskın seçim. Sizce böyle bir ihtimal var mıdır?
Hikaye bitti. Hikaye tamamen bitti. Yani şu anda Türkiye'nin seçimi yaptığınız yeni yüzler gelse bile 3-4 yıla ihtiyacı var. Yani hani %5-6 büyümek, cari dengeyi ithal ikamesiyle, yeni tanımlı ithal ikamesiyle belki onu da konuşuruz ileride, yeniden dizayn etmek, Merkez Bankası rezervlerini kamu bankalarıyla beraber analiz edip oradaki yıpranmış yapıyı incelemek, onu dizayn etmek, onu düzenlemek ve benzeri, yeniden kurumsallaşmak, TÜİK'i, Merkez Bankası'nı, Sayıştay'ı ve benzeri dizayn edip tekrar eski otoritesine ve eski güzel günlerine kavuşturmak 3-4 yıl alacaktır. Ama ilk etaptaki o Vurucu yapı, yani umut olayın zaten yarısıdır. Yarısı da bize o hızı vermek için yeterlidir diye düşünüyorum.
Peki hocam, seçimle ilgili yanıtımı aldım. Asgari ücretlerle ilgili bir çok konuşuluyor bu mesele. Temmuz ayında bir artış olabilir mi? İnsanları mutlu edecek bir artış olabilir mi? Ya da şu anda Türkiye'de ücretlerin ne seviyede olması lazım? Esas mesele bu aslında.
Asgari ücrete zaten zam yapılmayacağını hükümet ilk ağızdan söyledi. Yani sadece yılbaşını bekleyeceğiz dedi. Yılbaşında da zaten %150 civarında bir zam gelecektir. Başka çaresi yok. Gelelim ücret seviyesine. Bana göre asgari ücret şu anda en az 10 bin lira olması gerekiyor. 10 bin lira dediğiniz kavram 700-800 dolar. 700-800 dolardan bahsediyoruz.
700 dolar bile değil hocam artık.
Değildir. Yani şöyle, bir ülkenin zenginliği
620 dolar falan yapıyor hocam.
düşünün. Bir ülkenin zenginliği nispi alım gücüne bağlıdır. Oransal alım gücüne bağlıdır. Örneğin toplantılara gittiğim ülkelerde geçen hafta ister istemez bu kaç liraya, bu kaç dolara, kaç euroya denk geliyor ve benzeri hesap makinesi kullanmak zorunda kaldım. Ne acı değil mi? Bir vatandaş yurt dışına gittiğinde hesap makinesi kullanıyorsa fakirdir. Ben dahil, fakirdir. Fakirlik sadece ben diğerlerinden yüksek maaş alıyorum, biraz rahatım demek anlamına gelmiyor. Dünyadaki ortalama insana göre fakirim ya da modern ekonomilerdeki ortalama insana göre fakirim. Bu kapsamda Türkiye'deki şu anda dizaynı gerektirecek ücret yapısı, yani hani bizi yavaş yavaş ayağa kaldırıp ha evet biraz nefes aldım diye dedirtecek maaş yapısı asgari ücrette 10 bin lira ama şu an, bakın bir ay sonrasını söylemiyorum. Şu an ortalama bir memur 20-25 bin lira, uzman doktor, uzman avukat ve benzeri 30 küsür, doçent 40, profesör 50, dahası da işte yöneticilerin seviyesine veya liyakatına kalmış bir şey. Hiç abartmadan
Ben yine sorayım. Bunlar enflasyonu çok azdırır. Bu ücretler ödenemez. Devletin üzerine, özel sektörün üzerine, KOBİ'lerin üzerine çok çok büyük yükler gelir deniyor hocam.
test edelim. Sizin, benim maaşım en azından 5-6 aydan beri sabit değil mi? Asgari ücret de 5-6 aydan beri sabit. Enflasyon artmadı mı? Enflasyon şu anda 3 haneli. TÜİK de biliyor. Ben daha iyi biliyorum. Siz de biliyorsunuz. Enflasyon 3 haneli şu anda. Enflasyon demek ki ücret yapısından dolayı artmıyor. Tabii ücret artışı bir maliyet yapısı koyar. Ama o aynı zamanda ertelenmiş talebi de hızlandıracağı için rafları da boşaltır Hilmi Bey. Rafları boşalttığın anda, o çark dönmeye başladığı anda üretim, yani fiyatlar, genel fiyatlar ücret yapısından bağımsız bir şekilde kendini salıverir. O da artık maliyetle, döviz kuruyla, petrol fiyatları ve benzeriyle şekillenir. Ücret geçici bir şok verir.
Ama zaten çok az bir ücret olduğu için Bangladeş cinsinden bir ülkeye döndük. Pakistan cinsinden bir ülkeye döndük. İş gücü kapsamında ve benzeri. Dolayısıyla bunu hızlandıracak mekanizmayı, rafları boşaltacak mekanizmayı yaratmamız gerekiyor. Gerekiyor lafını sevmem ama maalesef gerekiyor.
Peki hocam, programı kapatmadan bir konuyu daha dikkatlerinize sunmak istiyorum. Kamuoyunda dezenformasyon yasası ya da sosyal medya yasası olarak tarif edilen yasa mecliste şu anda duruyor. Yakın bir sürede herhalde meclis tatile gitmeden önce de çıkacak. Yani bu hafta çıkması bekleniyordu ama şu anda bir hareket olmadığını görüyoruz ama orada duruyor o yasa. Bu yasa, dezenformasyon yasası olarak bilinen yasa, şu bir sürü maddesi var, çokça maddesi var ama şöyle bir şey de söylüyor. Halkı yanıltıcı bilgi veren kişilere ya da kurumlara 1 yıldan 3 yıla kadar hapis cezası, yani kişilere tabii, kurumların temsil olan kişilere 1 yıldan 3 yıla kadar hapis cezası öngörüyor. İşte sosyal medya yasası üzerinden işte kurumların kapatılması filan da gündemde. Siz bundan ürktünüz mü? Endişe duyuyor musunuz böyle bir yasanın hazırlığının olmasından?
İlk etapta çok ürpertici bir kavram ya da yaklaşım. Biliyorsunuz bu yasa ayrı ayrı iki yasa halinde bize lanse edildi önce. Bir tanesi sosyal medya yasası. Yaklaşık 1-1,5 yıldan beri ısıtılıyor. Ama geri tepti tabii. Yani halktan aldığı tepki ve benzeri. Ama halkı dinleyeceklerini zannetmiyorum ben. O ayrı bir kategoride geldi ya da yolda geldi. Bir de ENAG yasası vardı. Adına ENAG denmedi ama özellikle o 1 yıl, 1-3 yıl hapis cezası ENAG enflasyon bilgilerinin sunulmasının durdurulması kapsamında gündeme geldi. Sebebi de şuydu. Galiba Bloomberg International bunu şey yaptı. Daha kanunlaşmadan verdiği için haberi buzdolabına koymak zorunda kaldılar. Bir önceki haberde, bir önceki toplantımızda da bunu söylemiştim. Buzdolabına koyarlar, yine ısıtır, çıkartıp yine ısıtırlar diye. Bu sefer sosyal medya yasasıyla ENAG yasasını birleştirdiler. Fakat ilginç olan bir şey var burada. Biraz bıyık altında gülerek yorumlayacağım ben bunu. Bıyığım yok ama olsun. Çok ürpertici bir kavram gibi gözükse de karar vericilerin çok iyi düşünmesi gerekiyor.
Neden?
Tamam, ENAG'ı susturabilirler ya da gerçek gündemi verdiği bir haberden dolayı ne bileyim yargılayabilirler diyelim. Tamam mı? Ya da çünkü kararı kendileri veriyor. Ya yasayı çıkartan kararı verir. Devlettir ya da hükümettir. Çünkü orada monopolisi vardır. Sen yalan haber sunuyorsun deyip seni kapatabilirler. Ama kurum dediğine göre devlet kurumu da dahildir buna. Örneğin TÜİK. Örneğin Merkez Bankası. Örneğin kamu bankaları. Yanıltıcı bilgi onlar için de geçerli bir kavram.
Ve bilgi biliyorsunuz hiçbir zaman kaybolmaz. Yarın başka bir yönetim tarzı Türkiye'ye geldiğinde ya da kişiler o kanunu geriye sarıp oradaki yanıltıcı bilgiyi alıp sorgulayabilirler o anki yöneticilere. Önerim çok dikkatli davranılması. Önerim ya bu dönüp dolaşıp beni de vurursa ya da bilgi sadece karşıdaki bilgi istemediğim bilgi ama doğru, benim bilgim, benim verdiğim bilgi yanlışsa ben ne yaparım sorularının yanıtlanması gerekir bu kapsamda. Sözün özü çok dikkatli olunması gerekiyor. Bıyık altında gülerek söylüyorum.
Peki hocam, kapatmadan şunu da söyleyeyim. OECD ve Dünya Bankası 2023'te derin bir durgunluk beklentisi tüm dünya için söylüyor. Türkiye için de büyüme hedeflerinde bir miktar 2022 ve 2023'te yukarı yönlü bir revizyon var, güncelleme var. 3,5'tan 3,7'ye galiba gibi gözüküyor. Siz Türkiye için bir durgunluk beklentisi içinde misiniz?
5 yıldan beri zaten öyleyiz. Yani tekrar tekrar hani krizin içinde miyiz, durgunluğun içinde miyiz soruları geliyor bize. Zaten öyleyiz. 2018 Şubat'tan beri Türkiye türbülans, stagflasyon, o zaman enflasyon o kadar fazla değildi ama bir küçülme dönemine girdik. Sanayi verilerine baktığınızda zaten onu görüyorsunuz. Sanayi verilerinin son 5 yıllık aylık verilerine bakın. %50'den fazlası eksidir. Aylık verilerde bakın, aylık büyüme verilerinde. Bu durgunluğun diğer ismidir. Zaten tarımı ben herhalde Tarım Bakanlığı'ndan daha iyi biliyorum. Gerçi Tarım Bakanımız da Maraşlı ama ben ondan daha fazla tarlaya gitmişim, daha fazla çiftçinin derdini dinlemişimdir, onu da biliyorum. Fakat orada ilginç olan bir şey var. Dünya Bankası, OECD tabii iki nadide kuruluş. İnanılmaz derecede kapasiteleri olan, uzmanlar olan bir sürü insanın çalıştığı yer. Ama onların söylemesiyle şekillenmiyor dünya. Zaten dünya yaklaşık 4-5 yıldan beri durgunlukta. Bazı durumlarda stagflasyon, bazı durumlarda da hem büyüme var hem de enflasyon var. O ayrı bir şey. Ama onlar geçici genelde modern ekonomilerde. Esas olarak Dünya Bankası'nın ortalama söylediğini biz kendimizi ayrıştırarak kendi içsel yapımızda değerlendirmemiz lazım. Galiba yine hangi kuruluş bilmiyorum ama IMF ya da OECD dün bir öneri yaptı. Ülkeler kendi içlerindeki enflasyon oranlarına çok iyi bakmaları ve değerlendirmeleri gerekir diye. Buna benzer bir şeydi galiba.
OECD olması lazım.
Bu şu demektir. Tamam biz bir şey söylüyoruz ortalama ama bu fakir ülkeler ve zengin ülkelerin ortalamalarını da içeren bir ortalama davranış. Siz kendinize bakın, ayrıştığınız yere bakın ve benzeri diye. Bu kapsamda yani ben olsam hiç siyasi fikrine bakmadan, zaten ekonomistin siyasi fikri genelde olmaz. Ama yaklaşım olur, siyasi yaklaşım, hani ekonomik yaklaşım olabilir. Herkesi toplamak güzel bir Beyin fırtınası yapmak ve Türkiye için olması gerekeni tartışmak şu noktada. Çünkü dünyadan çok ayrıştık. Enflasyon olarak, küçülme olarak ve daha doğrusu ücretlerin geldiği seviye, biraz önce de konuştuk, ücretlerin geldiği seviyeden dolayı bu stagflasyonun, bu durgunluğun ve enflasyonun daha uzun bir süre yayılacağı için. Ama maalesef o şeyi ben göremiyorum karar vericilerde.
Sayın Ulusoy, Türkiye Ekonomik Sosyal Konseyi yıllarca toplamadı.
Evet.
Dolayısıyla yani şu anda yani konuşmak, tartışmak, eleştirilmek çok Türkiye'de benimsenen, istenen, tercih edilen bir şey değil.
Anayasal bir kurumdu bir de. Hala öyle.
Herkes kendi yankı odalarında var olmak, orada konuşmak daha çok tercih ediyor. Bu program için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Efendim bir ekonomi notlarını daha son veriyoruz. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşçakalınız.